2014'te göreve geldiğimizde istihdama yönelik bir çalışmalar yapmamız gerekiyordu. Gençlerimizi Ulubey'de ya da Altınordu'da, Gürgentepe'de, Gölköy'de, Kabadüz'de tutmamız gerekiyordu. Ulubey'e iki tane fabrika kazandırdık ki bunlar baktığımızda hem Ulubey'in hem de Altınordu'nun ve çevresini değiştirecek iki tane fabrikamız. Biri Ordu Savunma Silah Sanayi, diğeri ise tekstil fabrikamız. Bir tekstil fabrikasını Ulubey'e getirdik ve düğün salonumuzun altında 750 metrekarenin yanına bir 750 metrekare daha prefabrik yapı yaparak 1500 metrekare alanda hem Ulubeyli hanım kardeşlerimize hem de civar ilçelerdeki kardeşlerimize istihdamı sağladık. Burada şu anda 300'ün üstünde çalışan kardeşimiz var. Ordu Savunma Silah Sanayi'nden biraz bahsetmek istersen sadece Girsan, Canik 55 ve makine kimyaya parça üretiyor. İnşallah 2 yıl zaman zarfında da kendi silahını üreterek Ordu'nun Türkiye'nin 81'ine çok ciddi anlamda ekonomi anlamda katkı sağlayacaktır. Sayacabaşı bungalov evlerimiz sadece Ulubey'e ait değil, Ordu'ya ait değil. Ülke dışından ve ülke içinden gelecek misafirlerimizi ağırlamak üzere yapmış olduğumuz bir sosyal tesisimiz. Sosyal tesisimizde 6 tane bungalov evimiz var. Bir tane dubleks evimiz var. Bungalov evlerimiz 2+1, bir ebeveyn odası, bir de çocuk odası, mutfak ve oturma salonundan ibarettir. Burada tam bir sosyal yaşantı alanı. Türkiye'nin 81 ilinden ve Ordumuzdan gelecek bütün hemşehrilerimizi burada Ulubey olarak, Ulubey Belediyesi olarak güler yüzlü ekibimizle birlikte ağırlamaya hazırız. Sadece biz iki tane fabrikaya endeksli kalmadık. Palet fabrikamız var Aydınlar'da, bugün 25 kişiye hizmet veriyor. Yakın bir zamanda inşallah eğer eski Ulubey Devlet Hastanesi'ni Ulubey Belediyesi'ne kazandırırsak yaklaşık 250 kişinin çalışabileceği bir mont fabrikası İstanbul'dan buraya getiriyoruz. Seyir terasımız 35 metre uzunluğunda, 30 metre yüksekliğinde, işte Ordu'nun sahilini, Boztepe'yi, Çambaşı ve civar yerleri gören bir seyir terasımızdan ibaret değil. Aynı zamanda restorantıyla, kır düğünüyle, VIP odalarıyla, üstünde mesire alanıyla birlikte hem Ordulu kardeşlerimizin tamamına hem de Ordu'nun dışında gelecek, ülkemizin dışında gelecek insanlara hizmet verecek bir yatırım yaptık. Ulubey Meslek Yüksekokulumuz yaklaşık 1400 metrekare tabanla başladığımız 7000 metrekare kapalı alanlı bir meslek yüksekokulu inşa ediyoruz. Şehrin içerisinde bulunan meslek yüksekokulu'nu ve belediye binasını kaldırarak oraya Ulubey'e yakışır bir meydan camisi, altına da otopark koyarak muhteşem bir eser bırakarak İnşallah temelini de atmak bizlere nasip olur. İnşallah bu yılın sonuna kadar yeni belediye binamızı da bitirip Ulubeyli hemşehrilerimize, Ulubeyli halkımıza hizmet verecek. Sanayi sitemiz Ulubey'in içinde bulunan mobilyacı kardeşlerimizi, demirci kardeşlerimizi, araç tamiri yapan kardeşlerimizi Küçük sanayi sitesi yaparak, yaklaşık 26 tane dükkan yaparak bir yıl zaman zarfında şehir içerisinde bulunan esnaflarımızı küçük sanayi sitesini alarak oradaki istihdamı da artırarak hem Ulubeyli hemşehrilerimize hem de esnaflarımıza refah düzeyi yüksek bir dükkanlar yapacağız. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından almış olduğumuz Ulubey'e değer katacak çocuk destekleme merkezi dediğimiz ÇÖDEM, 3 tane ÇÖDEM binası, bir tane de idari bina bu yılın yani 2022'nin sonunda hem Ordulu hem de Ulubeyli genç kardeşlerimize, çocuklarımıza hizmet verecek bir yer. Gerek sosyal tesislerimizle birlikte, gerek sanayi sitemizle birlikte, gerekse Ulubey'e yapılacak yatırımlarla birlikte 2023 yılı Ordu'da ULUBEY'İN yılı olacak.